Derya konağımızda Derya kuzularımızın gördüğünüz gibi doğum vakti. Yani yumurtadan çıkan civcivlerimiz. Şimdi şöyle bir merhabalaşalım bakalım. Bizi yemesin canım benim. Akıllı kuzum, cici annesi. Aman aman aman, bak bak bak, ibiği de varmış. Bakalım altında neler varmış şimdi, tamam artık. Kalk kalk kalk. Hani bir görelim. Hani. Göremedik. Ha, burada şey yan tarafa çıkmışsın sen. Canım. Şuradan alalım. Dur. Oh. Şuraya koyduk. Bak. Buraya koyduk seni. Ha, tamam mı? Gir altına, altına, altına gir, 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 gir. Gir, gir, gir. Böyle sakladık bak. Bak, bak, bak. Oh, bak. Civcivlerimiz çıkacaklar yavaş yavaş. Hadi bakalım, maşallah maşallah.